Yok artık ya, maşallah diyorum size. Bu restoran da mı sizin? İstanbul'da restoran bırakmamışsınız he. Neyse Allah daha çok versin. Hasan abi arkadaşlar artık kolum bıraksın, ben kendim
Kes lan! Ölen zibidi! Sen o kuş beyninle beni mi kandırıyorsun ha? Sen beni mi sarıyorsun? Nerede kız? Hani lan düğün müğün? Yalan mı söyledin lan sen bana?
Hasan abicim bir dakika versene.
Kes lan! Oğlum ben sana konuş dedim mi de konuşuyorsun ha? Lan Abidin, bunların hepsi düzmeceyse bunun cezasının ne olduğunu biliyor musun lan? Biliyor musun lan?
Yok abi hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok bu konuda gerçekten.
İşte orasını ben de bilemiyorum. Ama bir şeyler düşüneceğiz. Sana öyle bir ceza uygulayacağım ki ibretlik olacaksın lan! Bundan sonra Hasan abiye kazık atmaya kimse cesaret edemeyecek. Bittin lan sen!
Son duanı et Hasan. Bittin sen.
Ne oluyor lan? Kaç Abidin kaç. Bırak lan. Gel Hasan abi gel.
Ne yaptın lan? Adil! Debelenme.
Hasan abi ben hemen sana açıklamamı yapayım. Bak ben nasıl bir yamuk yaptığımı biliyorum. Nasıl büyük bir adama karşı yamuk yaptığımı da biliyorum. Ama yapacak bir şey yok. Ben de insanım artık ya. Nisan'ı ikna etmek için elimden geleni yaptım. Ama taş gibi kalbi var. İkna olmuyor yani. Benim de gücüm buraya kadar yetti. Artık çok yoruldum ben ya. Sıkacaksan sık kafama. Ama gözünü seveyim işkence etme, tamam mı?
Bunu ne yapalım abi?
Bunu mu ne yapalım? Bu iti aşağı götürün. En dipteki odaya. Sonra ilgileneceğim ben bununla. Şimdi daha önemli meselem var. Hadi götürün bunu.
Abicim önemli mesele bensem lütfen hiç uzatmadan sık kafama. Çünkü artık ben çok yoruldum Hasan abi. Yemin ediyorum takatim kalmadı ya.
Abidin! Oğlum aç gözlerini. Yüzüme bak. Ne öldürmesi lan? Ne sıkması? Sen benim 5 dakika evvel hayatımı kurtardın. Merminin önüne attın lan kendini. Bundan sonra sen benim en has adamımsın. Benim himayemdesin. Verin lan restoranın anahtarlarını. Abidin, bu gördüğün restoran. Bundan sonra senin. Al. Bunlardan anahtarları. Güle güle işlet.